Son sözü el hak doğru söylüyor. Şimdi ben de bazı ilaveler yapayım. Bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk'ün anasına, Zübeyde Hanım'a, Zübeyde Ana'ya genel evde çalışıyor diyenler oldu, sarayda kabul edildiler. Bu ülkede, bu ülkenin kadınlarına, başı açık kadın ter, perdesiz eve benzer, ya satılıktır ya kiralık denildi. Elini uzatıp çekil şuradan diyen olmadı. Rize Belediye Başkanı, çözüm sürecine ne gerek var? Her birimiz bir ikinci eş olarak Kürt kadınlarını alalım, bu mesele çözülsün dedi. Yerinde oturdu, taltif gördü, kınamaya bile uğramadı. Bu örnekleri defalarca sayı, sonsuz sayıda anlatabiliriz. Bunları söylemek bile benim içimi acıtıyor. Ama biraz evvel videosunu izlediğiniz ahlak şövalyesi Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının şehitlerimize olan saygısı, milletimize olan muhabbeti, kadınlara olan hassasiyeti gördüğünüz gibi neresinden tutsanız rezillik, neresinden tutsanız terbiyesizlik, neresinden tutsanız saygısızlık, neresinden tutsanız derin bir kirlilikle karşı karşıyayız. Aziz milletim, bir hususun altını kalın bir şekilde çizmek istiyorum. Ellerinde şehitlerimizin kanı olan teröristleri devletin televizyonuna çıkarıp konuşturanlar, bize şehitlerimiz üzerinden ahkam kesemez. Şehit ailelerine TOKİ'den ev verilsin teklifimizi elinin tersiyle itenler bize ahkam kesemez. Tam da bu kürsüden şehitlerimizin yakınları konuşulurken yayını kestirenler bize ahkam kesemez. Şehide kelle diyen şuursuzlar bize ahkam kesemez. Gazi Serdar Öztürk'e Ergenekon davasında hapis yatıranlar, şehidimizin annesi Pakize Ana'yı yargılayanlar bize hiç ahkam kesemez. Şehit babası Mehmet Gencer'i hapse göndermek isteyenler, şehidimizin mezar taşını kıranlar, o mezara pisleyenler bize ahkam kesemez.
Çadır mahkemelerindeki utanmazlığa sessiz kalanların, teröristler rahatsız olmasın diye bayrak indirenlerin, buna bir cümle eklemek istiyorum. Meşhur Habur rezaletinde o malum mahkemelerin, çadır mahkemelerin kurulduğunda orada çalışan bir öğrencim, hem de Güneydoğulu Kürt bir öğrencim beni aradı iki bin on. O malum referanduma gidecek anayasa teklifinin mecliste görüldüğü zaman, Sayın Paçacı hatırlayacaktır. Beni aradı. Dedi ki hocam, ağlayarak aradı, ağlayarak. Dedi ki teröristler rahatsız olmasın diye Türk bayrağı ve Atatürk resmi o çadır mahkemelerinden çıkarıldı. Hocam yanıyoruz dedi. Ve ben onu o gün kamuoyuyla paylaştım. Meclis gündemine geldi ve kulağın üzerine yattırıldı. Bu bayrağı oradan Atatürk resmiyle Türk bayrağını o mahkemelerden teröristler rahatsız olmasın diye çıkaranların, indirenlerin bize edecek tek kelime sözleri, bize verecek tek satır dersleri olamaz. Kadınlara etmediğini bırakmayanların, bu ülkede sürekli kadınlar öldürülürken kılını kıpırdatmayanların, hele ki bir kereden bir şey olmazcılarla, o saatte dışarıda ne işi varmışçıların bizim karşımızda kadınlardan dem vurmaya hakkı olamaz. Evet, Lütfü Bey bir hata yaptı. Ancak kendisi yaptığı hata karşısında olgunluk gösterdi. Önce çıktı, açık yüreklilikle özür diledi. Sonrasında da gereğini yapıp grup başkan vekilliği görevinden ayrıldı. Şimdi İmam Hatip mezunu Sayın Erdoğan'a ve arkadaşlarınıza, arkadaşlarına sormak isterim. İnsanlar hatadan, günahtan, senin adamların öyle diyor, söylüyor sana, son peygamber, tövbe yarabbim, haşa. Allah'ın bütün sıfatlarını üzerinde taşıyor. Ölüler oy verin diyor. Birisi de bir zamanlar ölüleri kaldırıp getirin oy kullansınlar demişti, hatırlar mısınız? Şimdi insanlar, siz böyle inanabilirsiniz ama insanlar hatadan, günahtan münezzeh değildir. Onun için hukukta hatayı anlayıp özür dilediğiniz zaman başka bir sonuç ortaya çıkar.
Günah işlediğinizde Cenab-ı Hak tövbe yolunu açık tutmuştur. Tövbe ettiğinizde ve o günahı tekrarlamadığınızda sizin için mağfiret kapıları açıktır. İyi Parti'yi İyi Parti yapan, yapılan hata değil, hata karşısında gösterilen bu olgunluktur. Yüzsüzlüğün ve ikiyüzlülüğün hüküm sürdüğü AK Parti siyasetiyle bizim siyasetimizi ayıran da işte tam olarak budur. Onlar hatalarında üste çıkmaya çalışır, başkalarını suçlarlar. Biz hatamız olduğunda sorumluluğunu alırız. Onlar hatalarının üzerinde türlü yalanlarla tüy dikerler, tepinirler. Biz hatalarımızı telafi ederiz. İşte tam da o nedenle onlar hatalarında boğulup tıpış tıpış giderken biz hatalarımızdan aldığımız derslerle her geçen gün büyüyoruz. Bu vesileyle buradan iktidarın başındaki bu pek bir duyarlı beyefendiye bir çağrıda bulunmak istiyorum. Her ne kadar bayan dediyse de bayanlığı reddediyorum. Lütfü Bey'in hatasından siyasi rant kovalayacağına, milletin gözünde kaybettiğin itibarı sahte kabadayılık şovlarıyla kazanmaya çalışacağına hazır şehitlerimiz, şehit ailelerimiz ve milletimiz için yepyeni bir hassasiyet geliştirmişken fırsat bu fırsat. Gel atılması gereken bazı adımları hemen at. Mesela milletimize küfreden Mehmet Cengiz'in aldığı ihaleleri iptal edip küfürden sonra <clears throat> küfürden sonra sildiğin vergi borçlarını hemen tahsil et. Mesela dini değerlerimizle dalga geçen Egemen Bağış'ı atadığın büyükelçi görevinden hemen al. Mesela senin zihniyetindeki birinden istifa etmesini elbette beklemiyorum. Ama en azından daha önce kelle olarak andığın şehitlerimizin ailelerinden en azından özür dile. Lütfü Bey bir hata yaptı, sorumluluğunu aldı. Bundan sonrası bu özrün, bu özrün karşılığı nedir? Onu anlamaktır. O özrün karşılığı Bundan sonraki fasılda hukuktur. Ama suçunu, hatasını, yanlışını kabul etti, ısrar etti mi? Hayır. Şimdi Sayın Erdoğan, madem o kadar hassassın, o zaman şimdi sen ve arkadaşların içinde aynı sorumluluğu alma vakti. Hesap soran önce kendi hesabını görmeyi bilecek. Ahlaklı olmak bunu gerektirir. Hadi bakalım. Madem öyle, vakit muhasebe vakti Sayın Erdoğan. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, çok güzel bir atasözümüz var. Diyor ki, kula bela gelmez hak yazmadıkça, hak bela yazmaz kul azmadıkça. Bunların durumu aynen bu. Nitekim bu siyasi fırsatçılığı Allah da şaşırtıyor. Bunlar artık bir siyasi partiye hizmet etmenin haşa sevap hanesine yazıldığını söyleyecek kadar zıvanadan çıktılar. İstanbul seçimlerinin meşhuru AK Parti Genel Başkan Yardımcısı diyor ki yirmi yıl Recep Tayyip Erdoğan'ı iktidarda tutmak ve onun yaptıkları sebebiyle sevap hanemize bir şeylerin yazılıyor olması çok büyük bir şey. Rezalete bakar mısınız? Neyin günah, neyin sevap olduğuna da artık siz mi karar veriyorsunuz? Meraklıysanız Kur'an-ı Kerim'de neyin sevap, neyin günah, neyin haram, neyin de helal olduğu yazıyor. Mesela hırsızlık haram. Mesela Beytülmal'e göz dikmek, el uzatmak haram. Mesela israf haram. Mesela yalan söylemek haram. Mesela iftira atmak haram. Mesela kula tuzak kurmak haram. Haram helal hesabı yaparken bunlar hiç akıllarına gelmiyor. Ama mesele Sayın Erdoğan'ın iktidarını korumak olunca maşallah hepsi birden alim kesiliyor. Ama asıl mesele ne biliyor musunuz? Siyasette böyle tipler çıkabilir. Nitekim AK Parti'de bunlardan çok çıkıyor. Ama asıl mesele en baştakinin sessiz kalması. Çıkıp da siz ne yapıyorsunuz, bu ne rezilliktir dememesidir. Yani yıllar evvel söyleye söyleye geliyorum bu saçmalıklara, bu rezilliklere. Ya insan çıkar, hadi gerisini bıraktık, haşa der be, haşa der. Hatta tam tersine bu sözlerden keyif alıyor arkadaş. Nitekim şirkten bile korkmayan bu iktidar ve mensupları millet iradesinin ne olduğunu da unutmuş durumdalar. Millet iradesinin tecelligahı Büyük Millet Meclisimizin başındaki kişinin sözlerini duymuşsunuzdur. Bir milletin kaderi bir kişinin iki dudağı arasına sıkıştırılamaz dediğimiz için bu zat çıktı ve dedi ki, tek adam diyenlere soruyorum. Mesela size kaç adam lazım? Biz sana soralım, sana kaç adam lazım?
Aynen böyle dedi. Meclis başkanı aynen böyle dedi. Bu meclisin başındaki kişi seçilmiş oraya gelmiş ve bütün milletvekillerinin bu meclisin itibarını korumakla mükellef bu şahıs, size kaç adam lazım dedi. Ciddiyetsizliğe bakar mısınız? Gazi Meclisimizin gücünün her gün tırpanlanmasına sessiz kalan başkanının takındığı şu lakayt tavra bir bakar mısınız? Biz diyoruz ki hakimiyet milletindir. Tek kişinin keyfine bırakılamaz. O çıkıp kendince dalga geçiyor. Biz başkanı olduğu kurumun itibarını savunuyoruz. O çıkıp aklınca espri yapıyor. Yazıklar olsun. Değerli dava arkadaşlarım, milletle bağlarını koparmış bu zihniyetin artık Türkiye'ye vereceği bir şey kalmadı. Milletimiz de artık bu gerçeği tüm çıplaklığıyla görüyor. O nedenle iktidarın tüm dümenlerine, tüm provokasyonlarına rağmen İyi Parti her geçen gün büyüyor. Artık bizi, millet bizi çağırıyor. Biz de bu kutlu çağrıyı duyuyor, il il, ilçe ilçe memleketi geziyoruz. Milletimizi dinliyor, dertlerine çözümler üretiyoruz. Zannetmeyin harlayarak, gürleyerek bizi geri çekeceksiniz. Her dükkanın içinde A haberinize provokasyon yaptırabilirsiniz. Her dükkanın kapısında porno sitesi gezenlere, oralarda yavşak yavşak konuşanlara, yazı yazanlara provokasyon yaptırabilirsiniz. Yaptırın kardeşim. Sizden korkan sizin gibi olsun. Biz gezmeye, milletimizi dinlemeye devam edeceğiz. Buyurun lütfen. Milletimizin sesi olmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz geçen haftada Bingöl ve Elazığ'daydık. Bunlar iyi günlerin, dur bak daha neler olacak diyerek kendi kendini ihbar edenlerin yolumuza çıkardığı tuzaklara inat milletimizle buluşmaya devam ediyoruz. Biz milletimizin dertlerine, taleplerine tercüman oldukça bu sesi kısmak için türlü çirkinlikleri tezgahlamaya devam ediyorlar. Varsın etsinler. Bizim için hava hoş. Biz ilçe ilçe gezmeye ve milletimizin gerçeklerini bu kürsüden tüm Türkiye'ye anlatmaya inatla devam edeceğiz. Onlar istedikleri filmi çevirsinler, biz yolumuzdan dönmeyeceğiz. Sayın Erdoğan, kürsülerden tatlı su delikanlılığı yapmak yerine kulaç, kulaklarını aç, bu bölümü iyi dinle. Dinle ki milletinin dertlerine dair bir fikir sahibi ol.
Unutma, o çok korktuğun sandıktan sağlam çıkmanın yolu, kamera karşısında takındığın sert adam pozları değil, milletinin dertlerini çözmek için göstereceğin iradedir. Mesela Bingöllü bir dönerci kardeşim diyor ki, kazancımız yarı yarıya indi diyor. Mücadele ediyoruz. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Mesela turizm şirketi sahibi bir kardeşimiz diyor ki, işler sıfır, kiralarımızı ödeyemiyoruz. Maliyetlerle boğuşuyoruz. Çocuklarım işsiz, etraftan destek alıyoruz. Mesela bir çiftçi kardeşim diyor ki, tek başına gübre fiyatları bile belimizi büktü. Biz tarlaya küstük. Hayat da bize küstü. Sayın Erdoğan, bu serzenişlerin muhatabı sensin. Dümen siyasetini bırak, milletimiz ne diyor? Sen asıl buna bak. Bak, mesela yine Bingöl'den gencecik bir evladımız Murat diyor ki, benim babam asgari ücretle çalışıyor. Ben babama yardımcı olabilmek için gidip elma topluyorum, satıyorum. Gerçekten bir test kitabı bile alamayacak durumdayım. seksen lira test kitabı olur mu Meral Hanım? on birinci sınıftayım. Seneye sınava hazırlanmam lazım. Vallahi alamıyoruz bir şey. Bu kelimelerin tamamı bu çocukların, bu insanların ağzından çıkan kelimeler değiştirmeden yazılmıştır. Mesela yüncülük yapan Muhittin Bey, öyle ağır bir yapmaya çalışan bir esnafım. Bundan, bu, buradan on aile ekmek yiyor. Sabredeceğiz, idare edeceğiz inşallah. Bu kavramlar tanıdık geliyor mu Sayın Erdoğan? Muhittin Bey helal kazanç diyor. Bunca zorluğa rağmen yetiniyor, sabır diyor. Bir yanda etrafını sarmış haramzadelerin doymayan iştahları, diğer yanda çektiği tüm zorluklara rağmen milletimizin gösterdiği şu zerafet yazıktır, günahtır. Mesela sen nereden kavga çıkarırım, nereden huzursuzluk yaratırım diye uğraşırken milletin parasını o beş müteahhidin kasasına akıtırken Bingöllü kardeşlerim dünyaca meşhur Bingöl balını satamaz hale gelmiş. Stopajdan dertli, ödeyemediği primlerden dertli. Mesela dünle bugün arasında ne fark var diye sorduğumda dönerci bir kardeşim diyor ki dünle bugün tutmuyor. Her gün kötüye gidiyor. Vallahi kişi var, dürüm bile yiyemiyor. Çoğu müşterimizde nakit yok, kredi kartıyla yani borçla yiyor. Mesela Bingöl'ün Genç ilçesindeki bir oğlumuz durumu şöyle özetliyor. Diyor ki üniversiteye hazırlanıyorum. Gerçi okuyan da boşta kalıyor ya, babamın dükkanında çalışıyorum. Veresiye defterimiz çok kabardı. Alacağımızı alamıyoruz. Ama komşudur. Ürün vermezsek de ayıp olur. Ne kadar dayanacağız bilmiyorum. Söyle bakalım Sayın Erdoğan, şimdi bu hak mıdır?
Çıkıp kürsülerden ahlak diskurları atarken milletimize reva gördüğüm bu durum adalet midir? Yine gençte market sahibi bir başka kardeşimiz diyor ki ev geçinmiyor, evimiz kira, burası da kira. yüz yetmiş bin lira borcumuz var. Ayda üç bin ona ödüyoruz. Elektrik faturası zaten bin yüz lira geliyor. Gıda hariç ayda bin lirada giderim var. Hadi gelsinler benim yerimde olup da geçinsinler bakayım. Hepimiz ekonomi profesörü olmuşuz, haberleri yok. Bingöl'ün en önemli gelir kapılarından biri besicilik. Bak bakalım besici kardeşim ne diyor? Arpa buğday kalmadı. Hayvanlarımız gidiyor, insanlarımız gidiyor. Beslediğim hayvanın giderini karşılayamıyorum. Tarım Bakanı çiftçinin ne halde olduğunu gelip bizzat kendisine sorsun. Malatya'dan Bingöl'e giderken il başkanımız kendisi aramızda dedi ki bana, hayvan pazarına bugün bir arkadaşım gitmiş, süt inekleri hayvan pazarında satışa sunulmuş. Malatya'da durum bu, Elazığ'da durum bu, Bingöl, Bingöl'de durum bu. Bu memlekette dayın yoksa sen de yoksun diyor. Sadece Bingöl'de değil, Elazığ'da da tablo aynı. Bak Elazığlı bir market sahibi ne diyor? Alım gücü çok düştü, azaldı. Şu saate kadar sadece sigara alan oldu. Bir yağ aldım, iki yüz otuz liraya sattım. Yerine aldığım yağın fiyatı üç yüz otuz lira. Bu durumu müşteriye nasıl izah edeceğim? İşsiz bir mühendis evladımız diyor ki, iki bin on altı mezunuyum, atanamadım. Şu an meslek seçmek gibi bir şansımız da yok. Askeriyeye başvurdum, o da olumsuz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Haydi bakalım, sarayında beslediğin beş maaşlı, on maaşlı danışmanlar sefa sürerken Bingöllü bu gencimize söyleyecek sözün, uçan Türkiye masalı anlatacak yüzün var mı Sayın Erdoğan? Bir annenin feryadı aslında her şeyi anlatıyor. Aynen aktarıyorum. Diyor ki beş çocuğum var, kocam işsiz. Akşam ıspanak çorbası yaptım. Biz Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı yaptık. Ama o da bakanları da kendine çalışıyor. Benim çocuğum ana sınıfında. Çocuğuma bir kalem alamadım. Kıyafet istediler, çanta istediler, alamadım. Kış geldi, odun alamadım. Bu ne biçim bir adalet? Ben bir gazi kızıyım. Benim babam yedi tane kurşun aldı. Böyle bir haksızlık olamaz. Şehit aileleri önde, gazi aileleri önde diyorlar. Hani nerede? Biz hiçbir şey görmüyoruz. Onlar lüks evlerde oturuyorlar, yemekleri önüne geliyor. Yani hani nerede bizim adaletimiz? Hani daha dün senin için ne kadar kıymetli olduğunu anlattığın gazilerimiz vardı ya, işte sana bir gazimizin kızının sorusu.
Söylesene Sayın Erdoğan, hani nerede onların adaleti? Dahası var, lafa gelince mangalda kül bırakmıyorsun ama iş her zamanki gibi yine korucularımıza gelince her zamanki gibi yine ortalıkta yoksun. Bingöl'de korucularımızın talepleri var. Bana verdikleri notu kürsüden okumaya söz verdim. Güvenlik korucularının özlük hakları ile ilgili talepleri. bir. Korucu maaşı göstergesi on dört bin altı yüz kırk olup bu da iki bin altı yüz kırk liraya tekabül etmektedir. Korucu maaş göstergelerinin, göstergelerinin yirmi beş bin göstergeye ayarlanmasını ve maaşlarımızın bu gösterge üzerinden hesaplanması. iki. Güvenlik koruculuğu kısa kısa ve kısa ve deri, ve deri sigorta kollarından sayılmaz ibaresinin yasal düzenleme ile kısa vadeli, ha, kısa vadeliymiş, sigorta kollarından sayılmaz ibaresinin yasal düzenleme ile kısa vadeli sigorta kollarından sayılmasının sağlanması. üç. Emeklilikte toplu tazminatlarının ödenmesi. dört. Şehit ve gazi yakınları olarak istihdam hakkından faydalananlar ile sağlık sebebiyle koruculuktan ayrılıp daha sonra devlet memuru olanların koruculuk yaparken geçen hizmet sürelerinin memuriyet ile birleştirilerek emeklilikte bu haklarından faydalanması. beş. Koruculuk emeklili, emekli yaşının elli beşten elliye düşürülmesini. altı. Görev yolculuk, yolluklarının ve geçici görevlendirme ücretlerinin takip eden maaş ile birlikte ödenmesini. yedi. Gönüllü olarak on beş yıl güvenlik koruculuğu görevini yapan gönüllü korucularımıza şeref aylığının bağlanması. sekiz. on beş yılın altında gönüllü güvenlik koruculuğu yapan gönüllü korucularımıza kadro hakkının verilmesi. dokuz. Emekli güvenlik korucularımızın emekli maaşlarının iyileştirilmesi. on. P K K terör örgütleriyle mücadelede yaralanmış yüzde kırk ve üzeri uz-, uzuv kaybı olmayan güvenlik korucularımıza Kıbrıs, Kore ve on beş Temmuz demokrasi gazilerine yüzde kırk uzuv kaybı aranmaksızın gazilik haklarının verilmesini. on bir. Güvenlik koruculuğu olarak sizlerden öncelikli taleplerimizi yukarıda belirttik. Yasal düzenlemelerin hayata geçirilmesi için parti olarak korucuların meselelerine hassasiyetle yaklaşmanızı ve camiamıza destek olmanızı istirham ederim. Doğu ve Güneydoğu Anadolu Güvenlik Korucuları Şehit Gazi Dernekleri Federasyonu Başkanı Ali Haydar Yener. Arkadaşlarıma bunu bir görev olarak veriyorum.
Sayın Erdoğan, kürsülerden vatan demek kolaydır, bayrak demek kolaydır. Maharet bu duruşu ateşin ortasında sergilemektir. Maharet ateşin ortasında bu duruşu sergileyenlerin arkasında durabilmektir. Maharet seçimden seçime değil, işine geldiğinde değil, her zaman onların arkasında durabilmektir. Bu vesileyle şehit ve gazilerimizi saygı ve şükranla anıyor, tüm güvenlik güçlerimize sağlık, sıhhat, güç, kuvvet niyaz ediyorum. Değerli dava arkadaşlarım, arada bir de şöyle bir talep var. İyi Parti Silvan İlçe Başkanlığı tarafından bana verilen ve e, sizlerle paylaşmak istediğim son bir yıldaki intihar vakalarının raporu olan bu konuyu arkadaşlarımızla paylaşıp bunu meclis gündemine getirmenizi bu kürsüden sizlere e, bildiriyorum. Kurulduğumuz bugünden günden bu yana iktidarın yoğun bir ilgisiyle karşı karşıyayız. İftiranın, çamurun, çirkefin haddi hesabı yok. Sebebi belli. Sayın Erdoğan'a Türkiye'de var olmasını istemediğiniz siyasi parti hangisidir diye sorsalar hiç şüphesiz cevabı İYİ Parti olur. Türkiye'de var olmasını istemediğiniz lider kim diye sorsalar yine hiç şüphesiz cevabı Meral Akşener olur. İşte bu yüzden bizimle uğraşıp duruyorlar ama nafile Sayın Erdoğan, hiç boşuna uğraşma. İstesen de istemesen de biz buradayız. Tüm engellerinize, tüm tezgahlarınıza rağmen burada olmaya da devam edeceğiz. Bu duruma alışsanız iyi edersiniz. Çünkü İyi Parti milletimizin yaşanabilir bir Türkiye'ye duyduğu hasretin adıdır. İyi Parti umudun adresi, tünelin sonundaki ışıktır. İyi Parti milletimizin barışma zemini, Türkiye'nin toplanma alanıdır. İyi Parti Türkiye'nin su terazisi, makul siyasetin merkezidir. Milletimizin beklentisi Türkiye'nin kalkınmasıdır. Milletimizin beklentisi Türkiye'nin özgürleşmesidir. Milletimizin beklentisi Türkiye'nin zenginleşmesidir. İyi Parti işte bu haklı beklentileri ilk seçimle birlikte hayata geçirecek iradenin ta kendisidir. Koltuk sevdalılarının, yandaş severlerin, rant adamlarının Türkiye'ye katacağı hiçbir şey yok. Artık sıra bizde. Son dört yılda yaptıklarımız, son dört yılda verdiğimiz mücadele ve son dört yılda başardıklarımız Türkiye için neler başaracağımızın teminatıdır. Siyasette ahlakı da erdemi de bizden öğreneceksiniz. Millet nedir? Milliyet nedir? Millete hizmet nedir? Bizden öğreneceksiniz. Adalet nedir? Bereket nedir? Huzur nedir? Onu da bizden öğreneceksiniz. İyi Partililer tuzak kurmaz. İyi Partililer yeke yek, yüz yüze mücadele eder.
Delikanlılık da budur. Delikanlılık da budur. Türk olmak da budur. Hangi tuzakları kurarsanız kurun, milletimizle kucaklanmamız, kucaklaşmamızı engelleyemeyecek, milletimizin dertlerine tercüman olmamızın önüne geçemeyeceksiniz. Zenginleşenlerin AK Partili, fakirlerin her partili olduğu bu eğri düzene son vereceğiz. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemle şahsım iradesinden yeniden millet iradesine geçeceğiz. Sözü de kararı da yeniden asıl sahibine, milletimize teslim edeceğiz. Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, bunu hep birlikte başaracağız. Vizyonumuzla, projelerimizle, çözümlerimizle, yüksek ahlaklı duruşumuz ve liyakatli kadrolarımızla, vatan ve millet sevdamızla başaracağız. Hazır olun. O kutlu gün yakındır. Telaşları bu yüzden, yalanları bu yüzden, çirkinlikleri bu yüzden, milletimize saygısızlıkları işte bu yüzden. Varsın olsun. Bizim yolumuz hak yoludur, hakikat yoludur, millet yoludur. Bizim yolumuz Ömer'in yoludur. Bu kutlu yolda karşımıza ne çıkarırlarsa çıkarsınlar yılmayacağız, yıkılmayacağız, yorulmayacağız. Güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye hedefimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Ve sandık geldiğinde, milletimiz son sözü söylediğinde kazanan biz olacağız. Cenab-ı Hak bizi milletimize karşı mahcup etmesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun.